İslam İşbirliği Teşkilatı. Bu İslam İşbirliği Teşkilatı ne iş yapar? İslam İşbirliği Teşkilatı'nda özellikle İslam ülkeleriyle İslam İşbirliği Teşkilatı'nın ilişkilerine baktığımız zaman hangi kampanyada, hangi özellikle Müslüman ülkelerin sıkıntı ve durumlarında bir çare olmuştur İslam İşbirliği Teşkilatı? Yani ismi var, cismi var, tabelası var ama İslam ülkeleri arasında etkin değil gördüğüm kadarıyla İslam İşbirliği Teşkilatı. Şimdi burada mutlaka ülkelerin ticari olarak da özellikle gereksinimlerin karşılanmasında şartlara göre destekler vardır. Ama İslam ülkelerinin bir araya gelip de gücü oluşturmadığı müddetçe burada alçak bir İsrail devleti İslam ülkelerini tek tek böyle Siyonizmin pençesiyle parçalayarak şehir devletlerine çevirmeye devam ediyor. Burada İslam İşbirliği Teşkilatı platformlar oluşturarak, farkındalık yaratarak İslam ülkelerini bir araya getirme çalışmalarının yanı sıra sanki okyanus ötesinden yönetilir pozisyonda bir görüntü veriyor. Dünya Sağlık Örgütü'nü nasıl yönetiyor İngiltere, Amerika? İslam İşbirliği Teşkilatı sanki küresel bir düzen gibi gözüküyor benim gözümde. Çünkü yaptığı hiçbir şey yok. Ve Türkiye'de Cumhurbaşkanı belirlemek için İslam İşbirliği Teşkilatı Başkanlığı yapan Ekmeleddin İhsanoğlu'nu ekmek için Ekmeleddin sloganlarıyla Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçtirmeye çalıştılar bir ara biliyorsunuz. Yani buraya baktığımız zaman da İslam İşbirliği Teşkilatı'nı görebiliyoruz.